Evet efendim, şu an Tirya davet salonundayız ve Tirya'nın sahibi Fikri Kurt abim. Kaç defa Yılmaz Kasaboğlu abimle beraber gelmeyi çok istedik. Bir türlü nasip olmadı. Bugün geldim. Biraz önce röportaj alacaktım malum. Dostları çok, seveni çok. Fırsat bulamamıştım ama şimdi fırsatı buldum. Dedim abi gelir misin abicim? Karadeniz'in çok değerli bir iş insanısın. Ve gerçekten Karadeniz sanatçılarına çok emeğim var, çok desteğim var. Önce beni izleyenlere, yani Karadeniz Web TV'yi izleyenlere ve sizi tanımayan kişilere çok kısa da olsa sizi tanıtabilir miyiz?
Ben Fikri Kurt, Fikri Örme Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda tekstil örme sanayicilerinin de dernek başkanlığını 18 yıldan beri görevinde bulunuyorum. Daha ziyade İstanbul Tekstil Ham Maddeleri İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesiydim. İstanbul Sanayi Odası'nda sektör komite başkanlığı yaptım. Hasbelkader böyle bir yere vakıf olduk. Burası emlak konut satışından ihaleyle alınmış bir yer. 3-4 ortakla alındı. Nihayet sonunda bize kaldı. Ne yapalım ne edelim düşüncesiyle böyle bir güzel mekanı tahsis ettik, yaratırdık. Şimdi ilk sahibi benim ama şu anda sahibi ben değilim. Şu anda sahibi 3 tane kızım var. O kızlarımın üzerine hem tapularını hem işletmeciliğini onlara verdim. İkinci damadım da burayı çalıştırıyor, Emre Bayraktar. Asıl bana göre sorarsan röportajı onunla yapman gerekirdi.
Şimdi ben Emre ile konuştum, dedi ki Fikri Kurt, Fikri abi bir şey soracağım sana. 30 sene önceye gidersek Güngören'de Fikri Örme hatırlıyor musun?
Vallahi ben şöyle ifade edeyim size. Gençliğim Trabzon'da geçti. Liseyi orada bitirdim. Eğitim için Almanya'ya gittim. Daha sonra Diyarbakır Dicle Üniversitesi'ni kazandım. Allah razı olsun esnaf sanayiciden sağcı solcu olacaksın ya da bir gün burada meftan cenazen <laughs> olacak dedi. Bana şunu söyledi o zaman. Dedi ki sen madem ki Almanya'dasın, Almanya'da oku ya da orada çalış. Biz de Almanya'da çalışmamızı başladık. Birikimlerimle, tasarruflarımla hep ülkemi düşündüm. Ülkemde nasıl yatırım yapabilirim ve kazandığım kaynaklarımdan da başkaları nasıl nasiplenir? Yüce Allah-u Teala'nın takdiri ilahisiyle İstanbul'da 1987'de geldim, işimi kurdum, iki makineyle başladım. Ortaklıklarla oluşturdum. 6 yıl eziyet çektim, sıkıntı yaşadım. Ama Rabbim 1993 7. ayından sonra yüzüme güldürdü. Rahmet bereketleri artırdı. Ben de o rahmet bereketleriyle beraber ülkemde diyebilirim ki Türkiye genelinde İstanbul gibi metropol bir ilde ikinci 500'ler listesinde kurumlar vergisi ödeyen bir kimliğe sahibim. Bu herkese nasip olmaz. Ben ülkemle gurur duyuyorum, vatanımla gurur duyuyorum. Buradaki bütün iş dünyasında emeği olan hakkıyla çalışanları hepsini kutluyorum. Ama haksız kazançlar üzerinde kurulu bir sistemi de lanetliyorum. Ama bugün geldiğimiz konuya baktığımız zaman iyi ki böyle bir mekan oluşturduk. Bu mekanın alttaki hep kıtaya sektörüne hitap ediyor. İş dünyası 2021 yılının sonuna kadar güzel geliştik, güzel büyüdük. Ama benim şu anda içinde bulunduğum tekstil sektörü ne yazık ki gidişatımız iyi değil.
Tam onu soracak.
Taralan bir ekonominin içerisine düştük. Enflasyon, faiz sarmalından dolayı bütün ekonomi şu anda diyebilirim ki sıkıntılarla boğuşan, konkordato iflas ertelemeleriyle boğuşan bir Türkiye var. Ahlakı ve vicdanı değerlerde olmayan bir toplumla karşı karşıyayız. Yani ahlakı ve vicdanı değerlerde bir toplum iyi olmuyorsa hep ben varım, hep ben olacağım düşüncesiyle hareket eden bir toplum eninde sonunda bir gün duvara toslar. Onun için bu ülkede yaşıyorsak verimli olmamız lazım, doğru olmamız lazım. Vatanımızı, milletimizi ve yöneticileri de sevmemiz lazım. Hangi siyasi parti olursa olsun, hükümetin başında olanları da sevmemiz lazım. Ben Türkiye Cumhuriyetimizin şu andaki Cumhurbaşkanı'na yapmış olduğu eserleri takdirle karşılıyorum. Ama ekonomide de yapmış olduğu eksik ve yanlışları da bugün Türkiye'nin yeni bir reforma ihtiyacı var. Nedir bu reform? Bir, planlamaya ihtiyacı var. İki, denetime ihtiyacı var. Üç, eğitim standartlarımızı yeniden düzene sokmamız lazım. Mesleki okullara önem vermemiz lazım.
Fikri abi çok özür dilerim. Biraz da halk olarak biz kendimize bir mesela örneğin atıyorum gelirken mevzu oldu. Benim kızım Mervem Güngören İzzet Ünver Lisesi'nden Yıldız Teknik Üniversitesi kazandı dediğinde Tucay Çapoğlu suratıma bir baktı. Dedi ki o zaman senin çocuğun içinde varmış dedi. Yani aslında başarabiliriz biz.
Şimdi bizim içimizdeki çocuklarımız olsun, gençlerimiz olsun hepsi bir cevher. Fakat bu cevheri iyi kullanmamız lazım. İyi yönlendirmemiz lazım. Çocuklarımızın herkes üniversitede okuyacak diye bir kayıt yok.
Yok, evet.
Onun için çocuğun Avrupa standartlarını geliştirmemiz lazım. Avrupa'da ilkokul, ortaokul var, ondan sonrası lise var, üniversite var. Ama bizim ülkemizde, yani Avrupa'da liseden sonra ne yapıyor? Diyor ki veliye, hocası, öğretmeni, senin çocuğunun kabiliyeti şu talda. Sen o talda mesleki okula vermen lazım. Diğeri de ise üniversiteye okuyabilirse onu da liseye gönderiyor. Demek ki altyapıyı iyi oluşturmamız, ranta dayalı eğitime hareket edersek o zaman alınan diplomaların hiçbir tanesi faydası olmaz. Bu ülkenin emek yoğun işçiliğine ihtiyacı var. Herkes memur olursa, herkes diplomalı olursa, normal fabrikalarda çalışacak eleman yoksa nasıl üretim yapacaksınız, nasıl istihdam yaratacaksınız veyahut da nasıl ihracat yapacaksınız? İşte onun için bu ülkede planlamayı düzene sokmamız lazım. Denetim ve kontrollerimizi sıkılaştırmamız lazım. Kayıt dışını kayıt altına almamız lazım. Eğitimi mesleki dallarda değiştirmemiz lazım. 4, adalet ve hukukun daha aktif ve kısa zaman içerisinde neticeye varacak bir hukuka ihtiyacımız var. Alacaklı alacağını senelerce beklerse o alacağını alamayan vatandaş ne yapıyor? Enflasyona uğruyor parası. Şirketine zarar veriyor. Yani kazanmış olan mahkemelerin 10 yılda neticeye varırsa bu da tasvip edilecek bir konu olmadığını da vurgulamak istiyorum.
Haddim olmadan bir şey söyleyeceğim. Samsun Çarşamba, düzeltiyorum. Samsun Ayvacık Ziraat Odası Başkanımız Erdal Avcı geçen bir konuşmamda şunu söyledi. Devletin çiftçiye 500 milyar borcu var. Biz mazot desteği ya da şunu bunu istemiyoruz. Bizim borçlarımızı versin. Bizim de önümüzü kimse kesmesin. Biz kendimiz döneriz. Borçlarını versin derken aslında burada onu aklıma getirdim ben.
Şimdi Türkiye'mizde şu anda hükümetimiz gerçekten ivedilikle tarımda olsun, sanayide olsun, değişik üretim yapan kabiliyetli olan sektörlere herkese destek veriyor. Fakat bizim insanımızda, iş dünyamızda biraz sorumluluk taşıyor. Şimdi bizim iş dünyası Hak eden ve hak etmeyen var. Şimdi ülkesine faydalı olan var, faydası olmayan var. Bir çıkarını düşünen var, bir de vatanını, milletini, insanını düşünen var. Yani işçisini düşünen var. Yani her şey devletten de beklemememiz lazım. Kendi özveriyle ayaklarımızın üzerinde günün koşullarına göre, ekonomisine göre de ayağımız yorganımıza göre de uzatmamızı bilmemiz lazım. Bakın bugün konkordato kararları, iflas ertelemeleriyle bir sürü sanayici zor duruma düşüyor. Şimdi 40-45 yıldan beri çalışmış bir işletme düşünün. Bu işletme iflas ertelemesine giderse, konkordato kararı alırsa, inanıyor musunuz siz o insanın battığına veya da iflas ettiğine? Ben inanmıyorum şahsına.
Ben de inanmıyorum.
Geçmişte kazanmış olduğu varlıklardan bir tanesini satıp şirketine kaynak aktarması lazım.
Bravo. Sadece bir tanesi, belki de bir tanesi dediğiniz gibi.
Yani şunu yandık bittik ya, işte döviz kurları ile ihracat yapamaz konuma geldik. Tamam, döviz kurlarıyla ihracat yapamaz konumda oluyorsak, yani devlet sana her imkanı sunarken sen devletin yanında hiç oldun mu? Yani ülkene vergini adaletli bir şekilde ödedin mi? Her 5 yılda bir bu ülkede aflarla kendini korumaya, savunmaya kalkarsan, ilk önce insan bilinçli bir şekilde üzerine düşen sorumlulukla hareket edip ondan sonra sorgulaması lazım. Ben sorgulamıyorum. Ben sadece şunu söylüyorum. Denetimler sıklaştırılması lazım. Sayın Mehmet Şimşek Ekonomi Bakanımız şöyle diyor. Artık sıklaştırmaya geçmemiz lazım. Daha da sıklaştırılması lazım. Kayıt dışını kayıt altına alırsak bizim dışarıdan sıcak paraya ihtiyacımız yok. O sıcak paranın Türkiye'ye hiçbir faydası yok. Faize geliyor, o faizle bizi emiriyor, ondan sonra da dışarıya çıkıyor. Bakın bir 19 Nisan olayı oldu. Yani Ekrem İmamoğlu'nun içeriye atılması. Yani bakın ekonomi güzele doğru giderken faizlerin aşağı doğru çekildiği bir yerde bir Ekrem İmamoğlu'nun yarattığı olduğu kayıp ve zararı düşünebiliyor musunuz? 40 milyar dolar yeniden kayıp ettik. Yani onu yerine koymak, gene çalışmak, fakat arz talepte yoksa çalışmak da neye göre olacak? Ben bu son bir hafta içerisinde Avrupa'ya bir durak gittim, gezmeye çıktım. Arabamla, arkadaşımla beraber yola çıktık. Romanya'ya uğradık. Romanya'nın ekonomisine baktık. Orada çalışan insanlarımızı gördük. Berlin'de yaşamış olduğum, geçmişte 11 yılımı geçirdiğim yere gittim. Oralara baktım. Oradan Düsseldorf'a geçtim. Münih'e geçtim. Amsterdam'a geçtim. İsviçre, Basel'e geçtim. Ve onun sonunda da Selanik'ten Türkiye'ye geldim. Şimdi bu Avrupa turunda neyi aldım, neyi öğrendim?
Yüz bin kere şükürler olsun ki ülkeme, vatanıma iyi erken zamanda karar verdim, geldim, işletmemle ilgili çalıştım, başardım, istihdam yarattım, vergi ödedim. Şimdi bakıyorum ki o eski Almanya Berlin'e bakıyorum, alışveriş merkezleri kapandı. İnsanlar sokaklarda, caddelerde yatıyor. Ve benim duyarlı Türk milletimin o sokakta yaşayan Almanlara çorba veriyor. Yani Türkler gene duygusal yapıyla gene o sokakta yaşayan insanlara Türkler bakıyor. Yani şunu anlatmak istiyorum. Avrupa'nın ekonomisi de bizden iyi değil. Orada yaprak sallanırsa Türkiye sıkıntıya girer. Bizim ekonomilerimiz Avrupa Birliği ile Türkiye arasında bir bağdır. Orası iyi olursa biz de iyi oluruz. Biz iyi olursak onlar da iyi olur. Şu anda ekonomide bir daralma var. Ümitlerimizi yitirmeyeceğiz. Ümitli yaşayacağız. Ama bu ümitlerin içerisinde de görüyorum ki her gün çukura düşen şirketlerimiz var. Batan şirketlerimiz var. Kapanan şirketlerimiz var. Bunun için bir önlem alınması lazım. Bu önlemi de tabii ki sanayiciler elinden geleni yapıyor ama bazı sanayicilerin yaptığı hatalardan dolayı bugün Türkiye'nin ekonomisi ve enflasyonu bu duruma geldi. Fırsatları sonuna kadar kullanıp da fiyat artışlarını yapan insanların da bir bedel ödemesi lazım. Şimdi o bedeli hepimiz ödüyoruz. Ne yazık ki vatandaş hepimiz ödüyoruz. O zamları yaparak, marketteki zamları yaparak, ham madde fiyatlarını 1'e 100 artırarak ve şu anda inanır mısınız? Tekstil sektörüyle ilgilendiğim için söylüyorum. Ham maddemiz aldı 40 dolara çıkmışken şu anda 3 dolarda ham madde var iken arz talep yok, müşteri yok. Ne yaptık kendi kendimize? Çukura attık. Kendi kendimizi duvara toslatırdık. Yani dünya Türkiye'den ibaret bir tekstil ülkesi olmadığını, dünyada bütün ülkeler herkes üretim yapıyor ama benim ülkemdeki başarılı yan sanayiyle beraber çok iyi işler becerebilen, ihracatımızı sürekli artıran bir ülke konumundayken şimdi ne yazık ki benim ülkemin ihracatçısı, markalı firmaları ülkesini emek yoğun işçiliğinden dolayı nereye gidiyor biliyor musunuz? Mısır'a gidiyor. Yazık günah değil mi? Sen o kazancını bu ülkede kazandın, varlık sahibi oldun. Yani ahde vefa olarak da bu ülkede faydalı olman gerekirken para uğruna, üretim uğruna, kazanç uğruna bu ülkeden bilgi birikimini, tecrübeni getiriyorsun başka ülkelere, öğretiyorsun ve o ülkeden de ihracat yapıyorsun ve içerideki Türkiye'nin mağazalarında oradan serbest ihracatla Türkiye'ye malı getiriyorsun, satıyorsun.
İşte bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten siyasi politikacılarımızın bunları görmesi lazım. Gözden geçirmesi lazım. Evet. Biz insanlarımızı başka ülkelere değil, kendi ülkemizdeki insanları çalıştırarak ve ihracatımızı artırarak bir yerlere gelebiliriz. Aksi takdirde başka ülkelerde sanayicilerimiz kaynaklarını getirirse buradan da çok da başarılı olacağımızı söyleyemiyorum. Yani bugün tabii ki çok büyük bir röportajla beni şey yaptın.
Ama tam onu söyleyecektim Fikri abi. Normalde efendim duyulmuşluklar değil, yaşanmışlıkları anlattığımız için pür dikkat dinledim ve kesmek de istemedim. Uzun röportaj oldu dediği için bunu hatırlatıyorum. Tekrar söylüyorum. Fikri Kurt anlattıklarını duymadı. Ülkelerle beraber anlattı. Eğitimiyle, yurt dışıyla anlattı. Buradaki yaşadığını ve ülkede ilk 500 arasında olan bir kişi anlattığı için kesmek istemedim. Eğer bitirdikse geceye dönmek istiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim size, bana bu zamanı ayırdırdınız, teşekkür ediyorum. Triya Davet Salonu şu anda tahmin ediyorum 3. Yılındadır. Tabii tanıtımı zordur. Yani ben özellikle Türk halkına, hemşerilerime buradan şunu ifade etmek istiyorum. 5 yıldızlı, 7 yıldızlı otelde düğün yapabilirsiniz. Ama orada harcayacak olduğunuz paranın 3'te 1'i burada. Ve aynı dekorasyonu, aynı güzellikleri ve daha da güzel bir yemek türüyle burada ne yiyeceğinizi, ne yiyeceklerini bilen bir mutfakla hizmet yapıyoruz.
Ve muhteşem bir mekan.
Ben özellikle söylüyorum, o 5 yıldızlı otellerde, 7 yıldızlı otellerde yediğiniz yemeğin acaba eti nedir?
Çok özür dilerim.
İşte bazı soru işaretleri var. O açıdan diyorum ki bugün Zeynep Birinci'nin bir programı var. Zeynep Birinci ile ve diğer sanatçıların coşkulu bir program olacağını, herkes ona destek verdiğini, bizler de iş insanları olarak onun yanında olduğumuzu, biz yöremizin ve bölgemizin sanatçılarından onur ve gurur duyuyoruz. Biz iş dünyası olarak her zaman onların yanındayız. Onlar da bundan sonraki süreçte mekanlarının Triya olduğunu, Triya'yı daha güzel bir yerlerde tanıtmalarını özellikle istiyorum.
İnşallah.
Eğer biz onların yanındaysak onlar da bizim yanında olmalarını istiyorum.
Kesinlikle. Ki Zeynep de gerçekten vefalı bir dosttur. Ben Samsun'a gidecektim. Defalarca söyledim. Sırf bugün Zeynep'in gecesi var diye memleketime çekim için gitmedim. Buradayım. Çünkü o vefayı, o dostluğu hak eden bir kardeşim.
Yani bu akşam coşkulu bir program olacak. Güzel bir program diliyorum. Herkese hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Güzel eğlenceler diliyorum. Yani söyleyecek olduklarım bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Efendim biz de içeriye doğru giriyoruz. Bizi izlemeye devam edin.